Tüh ya. Bir daha. Beraber üçlü çektirelim arkadaşlar. Oley. Kanki fener tut, fener tut hadi. Kör edebilirsin. Hadi. Şöyle koş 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 koş. Evet süper. Saklanacağım. Görmedi. İşte bu ya. Süper bir avantaj. Hemen kurtardım seni. Ne geliyor? Hadi kankim hadi. Çok güzel atabilirsin kendini. Evet. Hadi. Süper. Yeni bir gün ve yeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kurban olarak oynayacağım. Yun Jin Lee karakterini seçtim. Hemen size avantajlarımdan bahsedeyim. İlk avantajımız kurtuluş. Bir kişi kancadan kurtardığımızda kendimiz asılırsak eğer bir seferine maruz kancadan kurtulabiliyoruz. İkinci avantajımız fırsat penceresi. Bu pencerede 20 metre yakınımızda palet ve pencereleri yerini bize gösteriyor arkadaşlar. Çok güzel bir avantaj. Bir sonraki avantajımız adrenalin. Adrenalinde de tüm jeneratörler tamir olduğu zaman yaralıysak eğer tamamen iyileşmiş oluyoruz ve 5 saniye boyunca normal koşma hızımızdan %150 daha hızlı koşuyoruz. Çok güzel bir avantaj jeneratörler tamir olduktan sonra. Bir sonraki avantajımız da sayılı gün. Sayılı günde bir kişiyi kancıdan kurtardığımız zaman kurtardığımız kişi 12 saniye boyunca dayanıklılık durum etkisine giriyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki katil kurtardığımız kişiye 12 saniye içerisinde vurursa kurban yere düşmüyor. Tekrar kaldığı yerden kaçmaya devam ediyor. Yanına bir de medkit aldım arkadaşlar. Kendimizi iyileştirmek için. Bu yalnız ikinci oyun için geçerli. İlk oyunda da fener aldım elime. Hadi sözü daha fazla uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Macmillan Mülkü, İnleyen Depo. Güzel harita. Sevdiğim haritalardan birisi. Etrafa bakalım ne var ne yok. Güzel. Burada totem yok. Oo, çok yakın. Hemen tamir edelim. Katil kim acaba?
5 minutes later.
Çok güzel. İki jeneratör bitti. Bir kişi asıldı. Tamam, süper. Problem yok. Katilimiz bu arada Ghostface'miş arkadaşlar. Bekle kankim. Ah be, çok erken düştün. Geliyorum, bekle. Al onu. Geldim. Haydi bakalım.
Tüh ya. Neyse bir dahaki sefer artık. Seni kurtaracağım kankim. Bekle orada. Güzel. Katil o tarafa doğru gidiyor. Hemen geliyorum. Aldım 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 aldım. Bekle. Seni şurada hemen de bir iyileştirelim. Gel kankim şöyle gel. Çok güzel. Diğerine yardıma gideceğim. Oo, düştü. Çok kötü. Bana geldi. Bana geldi arkadaşlar. İlk karşılaşmam olacak. Çok güzel yedim be paleti. Hemen uzaklaşalım buradan. Hala arkamda geliyor. Gel kankim gel. Çok güzel. Pencereden geçtin sen de. Burada biraz oyalayabilirim onu. Paleti devireceğim. Uf, çok güzel oldu. Gel hadi gel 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 gel. Evet çok güzel. Geçtim pencereden. Tekrar pencereden atlayacağım. Yetişemedi işte bu. Pencere kapandı, uzaklaşıyorum buradan. Tam arkamda. Uuu, çok güzel be. Bir daha yapacağım sanırım. Çok yakın. Uuu, of. Çok güzel. Evet, kafasını kırdık paleti. Uzaklaşıyorum yine. Çok güzel be. Tam vaktinde geçtim. Gel kankim gel. Hadi arkadaşlar jen yapın. Evet ve bir jen bitti. Çok güzel. 2 kaldı. Beni bıraktı. Şu totemi temizleyeceğim. Uuu, astı bir kişiye. Onu kurtarmam gerekiyor. Beni gördü mü acaba? Evet. Kaçalım hemen. Uuu, çok güzeldi be. Bir daha. Tamam, ben bunu oyalayacağım biraz burada. Hop. Yedim mi kanki kafana? Onu kurtardılar. Çok güzel. Bana gelmiyor. Beni stoklamaya çalışıyor galiba. Evet, açtım tekrardan onu. Şurada bir palet olması lazım. Evet, burada. Hop. İşte bu. Çok güzel gidiyoruz. Hemen şu binaya gireceğim. Sağda pencere olması gerekiyordu. Evet. Peşimde mi? Hala geliyor. Çok güzel. Ben burada onu oyalarım. Bir jen daha yapın arkadaşlar. Hala peşimde mi? Hala peşimde galiba. Yok, bıraktı. Süper. Çok güzel. Bu jeni yapmışlar. Gel kankim, gel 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 gel. Oley. Çok güzeldi. Hop. Bir tane daha mı? Aman Allah'ım.
Yok amına.
Pencereden zıplayacağım. Çok güzel.
Palet kırdık burada. Uuu. Güzel. Hala peşimde. Bana taktı ya kafayı. Çok güzel. Kaçalım, şöyle kaçalım. Burada palet kalmadı çünkü. 360 deneyebilirim ya da. Oley. Bir de oley. Hep beraber üçlü çektirelim arkadaşlar. Oley. Oo. Burada darbe yedik arkadaşlar. Kendimi iyileştireceğim. Fakat geliyor yalnız. Çok sinirlenmiş bir şekilde gördüm onu şu anda. Hop. Çok güzel be. Şöyle gidiyorum. Burada bir jen tamir ediyorlar galiba. Evet. Kankim gel iyileştir beni. Gel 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 gel. Hadi gel. Gel hadi. Yok. Kendi işini kendin göreceksin arkadaşlar. Hemen kendimizi iyileştirelim şurada. Sanki katil çok yakında. Jeneratör tekmeledi. Sanki pencereden zıplayıp gelecekmiş gibi hissettim derken geldi. Hemen kaçalım. Atlayacağım pencereden. Diğeri yara alacak. Kanki kusura bakma, yapacak bir şey yoktu orada. Kaçıyorum. Kendimi iyileştirmeye gideceğim. Kankim niye buraya getirdin? Kendimi iyileştirmem lazım. Şurada iyileştirelim.
5 minutes later.
Çok güzel. İyileştiremedik. Hala peşimizde. Birini aldı. Hemen iyileştirelim kendimize. Kancayı asıyor. Tamam. Bize geliyor. İyileştirdik kendimizi. Sorun yok arkadaşlar. Oley. Yani yeter ama artık yani. <laughs> İlk darbeyi aldık. Kötü oldu bu. Kötü oldu. Kötü. Şöyle geçeceğim. Pencere varmış. Süper. Hala peşimde. Bana çok pis taktı arkadaşlar. Bayağı oyaladık yalnız onu. Hadi şu son jeneratörü de yapın. Tekrar geçeceğim. Pencere kapandı. Bu hiç iyi olmadı. Uzaklaşıyorum buradan. Evet. Beni almadan gitmeyecek galiba. Oo. Taşa sıkıştık arkadaşlar ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hiç iyi olmadı bu. İlk asılışım olacak. Neyse kurtarırlar beni herhalde. Son bir gen.
Beklemedeyiz. Arkadaşlarım çok uzakta yalnız.
5 minutes later.
Kimse gelmedi arkadaşlar hala. Jeneratörün hepsi tamamen tamamlandı. Bizim sonumuz böyle mi olacaktı? Bu mu arkadaşlık? Bu mu dostluk? Hüzünlü bir son bizi bekliyormuş bu oyunda. Ben bunu öğrendim. Kimseye güvenmeyeceksin. Ah. Neyse. Hadi ikinci oyunumuza geçelim arkadaşlar. Maximilian Mülkü. Barakalı Orman. Oo, güzel bölüm. Hemen şurada jen var. Jen'e geçeceğim. Oo, kankilerim kolay gelsin. Hemen oturmuşuz. Oo, 4 kişi süper. Parti var. Geç otur kankim sen. Sanki yakınlarda. Ya kim bu? Koşuyor. Bunun ismini hatırlayamadım şu anda. Tavşancık diyeceğim ben bunu şu anda. Tavşancığımız koşuyor. Hemen jene oturacağım. Tamir edelim hemen diyeceğim ama geliyor tekrardan buraya. Geliyor. Paleti süper be. Çok güzel. Özelliğini kaybettirdik arkadaşlar. Şöyle uzaklaşacağım. Gel kankim. Bana geliyor, evet. Yemedi paleti. Yemedi. Yiyeceğim galiba ben. Evet, ilk darbeyi aldık. İyileştirelim şurada kendimizi. Çok güzel. Arkadaşı kurtaracağım hemen. Katil de hemen yakınımda yaklaşıyor bana. Aldım onu. Oo, olmadı. Kankim kurtar kurtar. Kurtar hadi. Süper. Beni alacak galiba. Evet. Neyse, ilk asılışım. Kötü değil. Kanki fener tut, fener tut hadi. Kör edebilirsin. Hadi. Süper be. İşte bu. Takım oyunu dediğim böyle olur arkadaşlar. Gerçekten şu an çok güzel bir oyun oluyor. Hemen iyileştirelim birbirimizi. Çok güzel iyileştirdik. Şu jeni bitireceğim. Oo, geliyor. Bana mı geliyor? Evet, bana geliyor. Özelliğini açmış. <laughs> Çarpıştık arkadaşlar. Paleti kıracağım. Düşürdüm. İşte bu be. Tam kafasına. Tam kafadan headshot. Uzaklaşalım hemen buradan. Başkasına sekti galiba. Uuu, geliyor geliyor. Koş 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 koş. Evet, süper. Saklanacağım. Görmedi.
Ah be. Neyse o sorun değil, sorun değil. Sekti benden. Şu jeni tamir etmemiz lazım.
5 minutes later.
Bana geliyor. Astı onu. Bana gelecek tahminen. Evet, ben de paleti düşüreceğim üstüne. Oo, yemedi. Kötü oldu bu ya. Ağır yaralı durum etkisine girdik. Bıraktı beni. Diğerlerine koşuyor sanırım. Aldım, bekle bekle. Aldım kanki. Süper. Önüne gidiyorum katilin. Güzel, bana vur. Çok güzel. Diğerinin kaçması için böyle bir şey yaptım. Uzaklaşalım. Hemen oturdum. Tamir ediyorum.
5 minutes later.
Süper ve sonucu da bitti. Adrenalin de devreye girdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %150 daha hızlı koşuyorum. Bana geliyor, bana geliyor. Uuu, çok güzel sıyrıldık be. Hemen kurtaracağım onu. Bekle kankim. Geldim. Az sabret. Hadi. Yapabilirim bunu. Aa, çok kötü oldu ya. Bunu hiç beklemiyordum. Neyse, ilk asılışım, sorun değil. Bekliyorum. Ama kendimi kancana atacağım arkadaşlar. İşte bu ya. Süper bir avantaj. Hemen kurtardım seni. Bu arada Efsun totemi varmış. Tek yiyebiliriz her an. Süper. Çok güzel kaçtım ya. Onu sayılı günle aldım arkadaşlar. Oo, bir kişi gitti. Hemen kaldıralım seni. Katil geliyor. Çabuk çabuk. Süper. Çok güzel be. Biz bugün kaçacağız sanırım. Bugün olacak arkadaşlar. Uuu, tekrar düştü. Ne yapacağım ben? Diğer kapı nerede? Yok. Bırakmayacağım. Onu bırakmayacağım ya. Evet. Gidiyorum arkadaşlar. Ye hero ye merro. Bakalım ne olacak. Almış kucağına. Bana geliyor. Hadi kankim hadi. Çok güzel atabilirsin kendini. Evet. Hadi. Süper. Çok güzeldi ya. Süper. Kaçtık işte bu. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.